Dostlarım, Fındık serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bomba gömle sizlerleyiz. Ee, inşallah memnun olmayan insanları biliyorum. altmış bir olduğumda o kardeşlerim için güzel kumarlar ve attractionlar ve entrikalar, vırtlar, zırtlar düşünüyorum. Sponsorumuz İşpin'den güvenle ve hızlı e, komisyonsuz alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve Metin ikiye kayıt olmak istiyorsanız da yine aşağıda hem sponsorumuzun hem kayıt linkimiz var. Metin iki oradan kayıt olursanız çok çok memnun olurum.
Hadi bakalım başlasın.
Dostlar yeni bir günden merhabalar. Ee, yeni bir günde çarımız e, köyde, depoda, satıcıda bir yerde bekliyor. E, pazarımızda beş para olmuş. Çok çok hayal kırıklığı bir para. Gerçekten çok hayal kırıklığı oldu. B K'larımız neredeyse hiç satılmamış. E, bu üç yüz beş yüz K'lıkların bari satılıyordu. Niye satılmamış bilmiyorum. B K'lara bir çeki düzen verelim. Kırmızı kurtlar mı satılmış sadece? Aynen, kırmızı kurtlar satılmış. Anlamadım gitti abi, bu ejderha kükremesi falan nasıl satılmıyor abi? Kırmızı kurtların da hepsi satılmamış. Ee, çok bilmiyorum. Kırmızı kurtlar dün beş eme yayında ben biri alırım diyordu. Ee, paramız birazcık zayıf ama zaten farma gideceğiz. Bir eksiğimiz de yok yani. Dostlar güne yine seyisle başlıyorum. Atımızı halledip öyle başlayacağız. Ee, at çünkü biliyorsunuz bizim için kritik öneme sahip. Atımızı halledelim, güne öyle başlayalım. Ondan sonra farma gideceğim. Atımız inşallah e, altı level olacak. Ben altı level yapıp gelirim. Görev ne kadar olumsuz derse de e, onu hallederiz. Atı hallettik arkadaşlar. Atımızın altısı halloldu. At bittikten sonra bir de biyoloğu kontrol edeyim. E, E T P'mi de alayım. Doğru, E T P'mizi alalım. Biyoloğumuzu kontrol edelim. Günlük işlemlerimizle başlayalım. Ee, şey yapmayı düşünüyorum. Biraz çölde metin kırarak kırk olmayı düşünüyorum. kırk level silahını almayı düşünüyorum. E T P'mizi de alalım. Bu arada işlenmemişler ufak ufak birikiyor. Daha tabi toplam üç dört kere E T P aldık. Onun daha birikmesine çok var. Ork dişimizi de veriyoruz. Yine çürümüş arkadaşlar. dört gündür çürüm, çürümüş diyor. Hepsini biz emeğimizle kendimiz kasıyoruz. Ayıp günah ya. Çölde vallahi billahi. Çölde kırk level metinden kasıyoruz o ork dişlerini. Ayıp günah ya. Biyolog bitecekti, yaralanacaktı. beş tane dört tane geçmedi. Arkadaşlar münzevi olduğu için durumlar kesat. Aslında bir, bir dört beş metin kestim ama bir şey çıkmıyor. Ee, bari dedik ruh vuruşumuzu okuyalım. Ha, ruh vuruşu da daha süresi gelmemiş. Okumuşuz. Ee, işler kesat, münzevi düşmüyor. Ee, bu arada şeyimiz, çarımız iyice tabi kuvvetlendi. Bu demir kas yetti. Yetti yani, güzel oldu. Bir münzevi alalım kayıttayken. E T P, E T P, B K, suikast. Suikast iyi satılıyor. Memnun olduğum ürünlerden. Bir münzevi alabilir miydik peki? Hani tam da kayıttayken kestik metni. Münzevi alamadık. Devam edelim hemen. Dostlar münzevi için şimdi bize metin atacaklar. Ee, onun için de daha müsait bir çar yapmaya çalışıyoruz. Buna şimdi kahramanlık çıkarmaya çalışacağım.
Demirci çıktı. Çok güzel lan. Oğlum bu çar bereketli çarmış ha. Hız iksiri de çok iyi oldu. Yeşil iksir de iyi oldu. dokuz level olup eski itemlerimizi giyiyoruz arkadaşlar. Bunu on level yapacağız. Ee, müzevilerini giyecek sonra. E, yola başlayacak abi. Müzevilerini giyip, müzevilerini giyip ne demek ya? İtemlerini giyecek. E, metinlerini kesecek. on levelde bırakacağız. dokuz bile yeter şu an. dokuzda bırakacağız. Hava kılıcını açacağım. Güzel bir müzevi kasmaya çalışacağız. Bakalım kaç müzevi kasacağız. E, takıyı diğer çardan bu çara veremiyorum. Yani onu belki düşünen vardır. O koyulmuyor. Bunu full S T R verelim. Çünkü çarımız zaten dayanır. Ben hızlıca dokuz olup e, mekana gideyim. E, şeye, sisteme başlayalım. Dostlar başladık. Çarımızı bedensel yaptık. Henüz on level silahını almadık. on level silah alınca damage'imiz daha da artacak. Kritiği falan da basıyorum. Defansal sorun yaşamayız diye umuyorum arkadaşlar. Özütümüz de var ne olur ne olmaz diye. Şimdi dövüş metniyle on olalım. on olduktan sonra sırlar takacağım bir de. O, yetmedi. Dur yere bakalım lan. B K. Domuz burnu. Aha bir tane şey kuşak geldi arkadaşlar. Şimdilik idarelik. Damage kuşağı, onu tabi geri vereceğiz. Tam bir şey göremiyorum yerde. Düşük level metin var mı? Üzüntüler var. Hemen üzüntülerden on olalım. Ee, orada yoktu değil mi müzevi? Ayı safrası. Yok, müzevi göremiyorum. Bizim için en önemlisi müzevi abi. Güzel. İlk müzemizi aldık bile. Keyifli başladı arkadaşlar. B K'lar da tabii önemli. Ee, ilk müzemizi aldık. Damage'imiz de kuşaktan sonra arttı. on level silahını takınca da iyice artacak. B K'larda bakarız. Bir B K daha. Ee, B K ne? Bıçak çevirme. on beş metri keselim. Bir türlü level alamadık. Level alıp şimdi on level silahını alıp sırlar takacağız. Güzel güzel müz-, müzevi kasacağız arkadaşlar. Ee, obsidyen çekicini aldık. Dur, duralım hemen bir. Bir duralım. Bunu tak. Sırlar tak. Lan bu da üstümüzde kaldı ya. Tamam, şöyle devam ediyoruz. Ben size arkadaşlar loot'la gelirim. Damage'imiz bu aralar. E, damage'imiz güzel. Ben bu kardeşlerimizin bittikten sonra gelirim. Kaç müzevimiz olacak bilmiyorum ama güzel bir para kasabiliriz buradan. Şansımıza göre. Orada yok değil mi? Aha bize tatlı da geldi abi. Eyvallah kardeşim tatlı için. Hadi bakalım ben size geliyorum. Dostlar bir, bir buçuk saatlik bir mesaiden selamlar size. Ee, daha var diyor B K olarak. Çok fazla B K'yı attım arkadaşlar. Ee, biraz bir B K'da bir kardeşimizi sevindirdik. O bize geldi, metinlerimizi gördü. K S atma dedim, atmadı sağ olsun. Ona bir elli altmış emlik B K verdim. Keskinlikler, efendim ne bileyim dehşetler, öfkeler, vırtlar, zırtlar. E, münzevi loot'umuzu gösteriyorum. Hazır mısınız? Bence çok çılgın kastık.
Abi şu güzelliğe bakar mısın? Şu güzelliğe, şu güzelliğe bir like ya. Şu videoya şu güzelliğe bir like. Çok deli müzevi kastık arkadaşlar. otuz beş, otuz altı mı oldu? Kaç burası lan? beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, otuz altı müzemiz var. B K'larında biraz güzelleri kaldı diyebilirim. İyisi var, kötüsü var. Yine çok arsız değil B K'larda. Ee, B K'larda bir ayar vereceğiz. Dandikleri atıyorum çünkü zaten pazarım full. Ee, şimdi bir tık daha dandik B K'ları eleyelim. Ee, Furkan'la. Son bir kalan B K'lara bakalım. Ya burada on won'dan fazla para var. Mükemmel oldu bizim için. Dostlar demircimizi satıyoruz seksen beşe mi? Bu kardeşimize sattık. Tam petleri atacaktım. Bu arada demirciye alıcı geldi. Demirciyi hemen okuttuk. Güle güle inşallah artısı geçer. Arkadaşlar birazcık daha artısız artı basıyoruz. Şu burada önem sırasına göre hizalayalım. Aynen öyle. Önem sırasına göre hizalı. Kardeşim buna ne yaparsan yap. Yaktın. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Tam istediğimiz gibi. Bunu geçir. Bunu üzme. Güzelsin. bir de iki de iki diyelim. iki de iki diyelim. Çok yakışır, çok seviniriz. En sevdiğim kuyumcusun sen benim. Canım kuyumcum benim. Kel. Bu var mı la üstümde? Bu ne artısız. Ya baba birinci köye gitmeye o kadar çok üşeniyorum ki arkadaşım ya. Biz bunu bekleyelim. Biz Soğan'a gideceğiz illa bir yerde. Yeti postu falan filan yaparız. Bir gidip Soğan'da bir altmış beşlik metni. elliyi zor kesiyorsun Ali. elliyi zor kesiyorum arkadaşlar. altmış beşi kesemem. Arkadaşlar Twitch'e hepiniz davetlisiniz. Twitch'teki dostlarım petlerimizin isimlerini belirledi. İnşallah bir tip altı pet olur. Özellikle şu veyahut şu olursa iyi olur. Bu arada bu iki skillmiş, o biraz kötü oldu. Maymunumuzu çağıralım. Maymunumuz iki sıfır defans başlamış. bir iki E P başlamış. Çok güzel başlamış maymunumuz. Ama tip bir arkadaşlar. Tip ikiymiş. Ama ya belli yani, bir hali yoktu gerçekten hayvanın. Vagon geldi. Vagon ismini verdik arkadaşlar. Koca kafa. Bu peti çok severim bu pet. üç skill olsa, tip altı olsa çok güzel paralar edebilirdi. Bu da doksan altı saatlikmiş. Bu da tip üç yürekli. Artık en önemlisine geldik. Hera. Hera üç skillsin. İrisin oğlum. İrisin oğlum. Tip altıdan daha fazla irisin, sen dörtsün ya. üç müsün dört müsün? üç müsün dört müsün yoksa sürpriz bir altı mısın? İkisin. Oğlum ikiden büyük la bu hayvan, kocaman. E, hepsi çöp arkadaşlar. Hepsi çöp yine. Bir pet çıkaramıyoruz. Dostlar bir birinci C H bire uğrayınca e, bir yeti postu aldım. Bir de güçlü beden aldım. Güçlü bedenimizi biraz ilerletelim. Elimizde de paramız var. Şu an burada paramızın az gözüktüğüne bakmayın. B K'larımız bu arada satılıyor. Bakın burada bak akıyor B K'lar. B K'lar satılıyor arkadaşlar bir yandan.
Güçlü bedenimiz M beş oldu. M beşten de birazcık arttıralım. Ee, güçlü beden B K'lar dört M'miş. Gerçekten e, pahalı yani, düşük bir fiyat değil. E, ama lan keşke bir tane daha alsaydım. Ama kötü ruhumuz kadar aldık. Bunu artık yarın hallederiz. Saati gelince bir tane daha güçlü beden okuyup M altı yaparız. Yani M altıdan sonra zorlaşıyor zaten işler. Ama yapacak bir şey yok. Para oldukça güçlü bedene biraz yatırım yapmayı düşünüyorum. E, bileziğimizin de ürününü aldım. Buradan da bir artı sekiz haberi gelirse çok güzel olur. E, bu bileziği dokuza götürmeye çalışırız. Belki sekiz kullanırız. Hadi bakalım kuyumcum. Bak seni seviyoruz. Abonos küpe vakti. Biz de önemli bir yere geldin. Lütfen yine bizi üzme. Seni yerim ben ya. Seni ben yerim. Sen, sen en güzel kel sensin. sekiz yeter mi acaba ya? Ama sekiz item sıfır itemdir. Arkadaşlar fiyatları size de göstermek istedim. Artı dokuzu altı won. Artı sekizi bir kırk arkadaşlar. altı won bir kırk. Ya yanma ihtimali çok yüksek biliyorum ama altı won'da altı won ya. Çok fiyat farkı varmış. iki altı olsa mesela üç bilezikten biri geçer bence dokuza. Bu da bizimki de o geçen bence. Evet ya satmayı düşünüyordum başta ama böyle olunca birazcık vazgeçtim. Ee, iki tane alev yelesi alıyorum ve mekana gidiyorum arkadaşlar. Ee, bu dokuz ya bu. Çünkü biraz şey yani biraz kötü bence. bir kırk altı on abi. üç taneden biri geçer zaten dokuza diye düşünüyorum. Allah'ım. altı on çok ilaç gelir. Kuşağı direkt alırız arkadaşlar. Kuşağımız direkt tamam. Gidiyorum mekana. Dostlar mekana geldik. Bunun dokuzu direkt bize kuşak demek. Direkt kuşak yani. Dümdüz kuşak. Hadi oğlum. Tek başına kuşaksın. bir kırktan altı ona çıkıyor. bir kırka kıyamadım. bir kırk kötü para değil. Ama altı on çok iyi para. Hadi güzel kelim. Arkadaşlar müzevilerin ciddi bir kısmını satıyoruz. Ee, müzevilerimiz gidiyor. altı won'a kaç tane satacağız hemen hesaplayın. Ee, kaç tane satacağız da? yirmi tane satacağız. Değil mi? Aynen öyle. Şöyle bir onlu paketini verelim. üç wonluk. Bir onlu paket daha verelim kardeşimize. Ee, bir onlu paket. Kardeşim koyulmuyor. Bir onlu paketini daha vereceğim. Çaldım arkadaşlar. Vermiyorum. üç won üç won'dur. Tabii ki şaka yapıyoruz. Ee, hemen bir on tane daha kardeşimize teslim edelim. Müzemizin büyük bir çoğunluğu satıldı. Şimdi bir kardeşimize bir dört tane daha bir alan bir kardeşimiz var. Bir dört tane de o kardeşimize şimdi teslimini yapacağım. Müzelerimizin büyük bir kısmı satılmış olacak. Ee, on won'a yakında bir paramız oluyor. on won'a yakın paramızla da arkadaşlar bir kuşak bakabiliriz belki. Güzel bir kuşak alalım. Hasarımız artsın. dört tane alacak kardeşim burada mı? Müzevici, müzevici. Payron sen mi alacaksınız beyefendi?
Münzevici. Ha, dur bu bir şey atıştı. Heh, space attı. Kardeşim petini yolla. Pet. Petini yolla kardeşim. Petle ticaret atılmaz. Kardeşim petini yolla kardeşim. Arkadaşlar burada bu çarı tam bozmadım. Belki bu çarla yine böyle. Kardeşim petini yolla. Heh. Arkadaşlar dört tane de şimdi bu kardeşimize veriyoruz. Burası da yüz yirmi. Bir won. Kardeşim parayı niye koymadınız beyefendi? yirmi emlik güveniriz adama. Yok tamam parayı da koyayım dedi. Yani yirmi won, yirmi emlik de güvenirdim. Hani o kadar da mühim değil. Ee, ama bak ayıp ediyorsun kardeşim sen. Neyse bunu da sattık. Anlayın siz. Arkadaşlar çölde yağmur yakaladım. Yani yağmurlama. Metin yağmuru yakaladım. Markaları basıyorum, bence vakti geldi. Markaların bence vakti geldi. Burada basıyorum arkadaşlar. Ee, yağmur var çünkü. Metin yağmuru var. Markaları falan bastım vallahi acımadım. Ee, bu şeytan metnin avantajı şu. Hep dip slot geldiği için en azından lan çok slot birikti. Lan çok slot birikti. Alo. Lan ölmeyeyim. Lan alo ölmeyeyim. Oğlum slotlar niye başımda duruyor? Allah. Ne yapacağız buraya? Burayı nasıl yapacağız? Lan oğlum ben keserim sandım. Markalar da bastıydık. Lan yaşamım da vardı ya. Güçlü bedenim de yok. Karakter atıp geri geleceğiz. Burası zor arkadaşlar. Burası zor. Burası zor. Yaşam basabilirdik. Onu düşünemedim. Şimdi bir tane yaşam. Güçlü beden. Yaşamı koy. Daldık. Daldık, hallederiz. Hadi oğlum kırılın. Yaşam elim yaşamda. Elim yaşamda. Tam birini kırdık. Bir artı dört taş düştü vallahi. Gördüm artı dört düştü. Arkadaşlar level da aldık. Ruh taşı, B K, ta, dört taş, darbe dört, e, savunma beş, altın çam bilmem ne bu beş, üç, iki, sekiz lanet artılı. E T P'lerimiz bir yandan bitiyor. Bir yandan kaburga bıçağı var, o var, bu var. Canavardan koruyan E T P, ninjadan koruyan. Buradan yine E T P'lerimizi alalım. Gözümüze daha kolay gözüksün. Bir tane artı dört taş da gördüm. İlk defa artı dört taş düşürdük. Bilinmeyen tılsım aldım. Onlar bunlar yalandan şunlar topla. Ee, burada da hızlı olmam da lazım. E T P bitti. Tüh, bir tane E T P'yi boşa topladım. Burada önemli bir şey yok. Hemen C H atıp burayı öğüteyim ben hızlıca. Arkadaşlar loot'u topladık. Bizi bir, bir level aldırdı, bir de bir küp kastı. Yani bir leveli full aldırdı. Güçlü beden geldi bir tane, çok güzel. Kurt nefesi, karanlık taş, bunlar kötü. İki tane ruh taşı geldi. Suikast, zehirli bir taş, bilmem bir şey, zehirli ok. Ok yağmuru, hızlı saldırı, kılıç çevirme, ejderhayı aldırma güzel. Kurt atlayışı, kükreme, darbe, büyü çözme, hava kılıcı. Oo, iki tane hava kılıcı. Arkadaşlar yemin ederim şu kardeşimiz burada bir tane adam kesmiş, iki tane B K vardı yerde. En son onun B K'ları gelmiş. İki tane hava kılıcı düşmüş adama. Adam adamın düşündüklerinden aldım. <laughs> Vallahi başka birinin bu havalar ama ne yapayım, alsaydı gözü açık olsaydı onun da.
Arkadaşlar bugün günlerden bereket ya. Bugün günlerden bereket. Allah, bunu biz nasıl yapacağız? Oğlum biz bunu nasıl yapacağız lan? Oğlum bunun okçusu mokçusu bol çıkar. Arkadaşlar bunu kese kese gideceğiz. Bunu çünkü bunun okçu çıkıyor. Bunu ben nasıl halledeyim? Bundan okçu lan dayanır mıyım acaba? Bir dayanıyor gibi çara. Okçuya bir dayanıyor gibi. Deneyeyim mi lan, delikanlı gibi girelim mi bir? Giriyorum lan o zaman. Hadi bismillah. Hadi giriyorum. Marka falan da var ya, markanın gücüyle. Markamız daha bitmedi ya. Markanın gücüyle ya Allah dedik. Elimde de yaşam var. Abi sersem atmayın. Sersem atmayın abiler. Statü gelir mi lan? yirmi yedi yeni gelmiş. Beyler yaşamı bitireceğiz. Lan güçlü beden de gidecek. Ben sıçtım. Allah, çok kötü bir yola girdik. Çok kötü bir yola girdik. Dönüş yok. Dönüş yok. Dönüş. Allah kahretmesin. Ne yaptım ben ya? Of. Şu hastalıklılara bir bak. E, nasıl yapacağız? Karakter, güçlü beden, son dokuz yaşam. Ee, takım neredesin ya? Takı bitecek yer miydi burası takı? Burada mı bitilir ya? Arkadaşlar burayı nasıl halledeceğiz bilmiyorum. Şöyle bir yaşam. Şöyle bir güçlü beden. Yaşamın biri gitti. Şöyle bir anda. Hadi oğlum metinler kırılın. Kırılın. Çok yaşam bastırmayın bana. Kırıl metin. Kırıl metin kırıl. Bir yaşam bastım taktiksel. Tam biri kırıldı. Biri daha kırıldı. Tam süperim. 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 Mükemmelim ben. Tamam savunma. Fındık şu. Lan bunu sala nereden aldım ben? Git la. Hı. Ee, ne alacak biz? Bir şunları da al bir yandan. Oğlum hiçbir şey yok. B K, B K. B K'lar niye etrafa dağılmış şekildeler? Taş, e, taş, B K, e, bu kadar az ürün olmaması lazım. Çok az ürün aldık yerde sanki. Like'ın taşı. E, tamam ben bunları yine bir öğüteyim. Size ben loot'u gösteririm. Bir şey unuttuk mu bilmiyorum. Ben size loot'u gösteririm ben size. Arkadaşlar burayı patlatmışlar ya. Bura bir hava daha. Bir hava daha. Bir hava daha değil mi? Vay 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 vay. İki gözüm hacivatım kara gözüm. Onu almayı unutmuş muyum? Bir burada, bir burada. Lan zaten ikiydi. Onu almayı mı unutmuşum oraya? Lan galiba onu almayı unutmuşum lan. Evet onu almayı unutmuşum galiba. Başka da bir B K yok. Onu da ben unutmuşum. Dört taş düştüydü bir tane. Lycan'dan taş. Hmm, çöp. O havayı unuttuğum havaymış. Pardon. Bir. Bir. iki. Ekstra değil o arkadaşlar. Neyse çarımızı düzenleyelim. Arkadaşlar bir yağmur daha yakaladım. Yine hava kılıcı var. Bugün kısmet hava kılıcı günü ya. Tam bu sefer üç oldu. Hava kılıcı var yine. Metin yağmuru bulunca etkinlik, yani Metin gezmeye böyle şey gibi geliyor ya. Metin yağmurundan sonra bu da şiddetli vuruş. Bu da bizim B K. Çok hızlı doldu arkadaşlar her yer. Yani Metin yağmuru biraz kritik oldu.
Kusura bakmayın, telefon çaldı. Bunu da keselim. Ee, bir yanda güzel kastık ya. Bir yanda güzel kastık. Bu da kurt atlayışı. Kafi gibi ya. Bugünlük kafi gibi. Videomu izlediğin için çok teşekkür ederim. Buraya kadar geldiysen bir beğeni, bir de abone katarsan çok çok sevinirim. Kendine dikkat et. Sağlıcakla kal.